Afgan Kızı. Fotoğraftaki Şarbat Gula, Sovyetler Birliği ve Afganistan arasındaki savaş sırasında öksüz kaldı. Fotoğraf 1984 yılında Pakistan'da bulunduğu mülteci kampında Steve McCurry tarafından çekildi. Şarbat Gula, keskin bakışları ve yeşil gözleriyle 80'li yıllardaki Afgan Savaşı'nın ve mültecilerin tüm dünyaya yayılan simgesi oldu. Öldürme yetisine sahip olup da öldürmüyorsan güçlüsündür. Steven Spielberg'in 1993 yapımı filmi Schilderin Listesi her zaman favori filmler arasında yer almıştır. Tamamı siyah beyaz olan bu filmde küçük bir kız çocuğu kırmızı paltosu ile birkaç sahnede göze çarpmaktadır. Spielberg'in dahi kafasından çıkan bu vurucu ayrıntı filme bambaşka bir hava katmıştır. Ayrılmış su çeşmeleri. Magnum Photo'dan Elliott Erwitt tarafından çekilen fotoğraf. Kuzey Carolina'da çekilmiş fotoğrafta beyazlar ile siyahların su çeşmelerinin bile ayrıldığı görülüyor. 1957 yılında Douglas Martin tarafından çekilen fotoğraf. Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece beyaz öğrencilerin devam ettiği Harry Harding Lisesi'ne kabul edilen ilk siyah öğrencilerden Dorothy Contes'ın okuldaki ilk günü. Tacizlere sadece 4 gün dayanabilmişti. Bu fotoğraf Güney Afrika'daki kıtlık sırasında Kaven Carter tarafından çekildi ve fotoğrafçıya Pulitzer ödülünü getirdi. Fotoğrafta 1 kilometre uzaklıkta bulunan Birleşmiş Milletler yemek kampına doğru sürüklenerek ulaşmaya çalışan çocuk gösteriliyor. Akbaba ise bu çocuğu yemek için bekliyor. Bu fotoğraf bütün dünyayı şok etti. Kaven Carter da dahil hiç kimse fotoğrafı çeken çocuğa ne olduğunu bilmiyor. Carter ise bu fotoğraftan sonra kendini toparlayamadı ve intihar etti.